Öğretmenden Öğrencisine Çocuklar İçin Amentü. Emine Taşgetiren. Eğitimci yazar Emine Taşgetiren'in Gül Çiçeklere Mektuplar serisinin 3. kitabı Çocuklar İçin Amentü. Serinin diğer kitapları gibi mektup formatında çocuklara seslenen bu eser, şiirler, boyanabilecek çizimler, bilgi testleri gibi unsurlarla zenginleştirilmiş. Böylelikle Müslüman bir çocuğun edinmesi gereken temel bilgiler verilirken, yanı sıra okuma zevki, dil inceliği ve kitaba aktif katılım sağlanıyor. Mektupların içerdiği konular inanç esaslarının yanında iman esaslarına da yer veriyor. Bir mektup ezan ferahlığına açılıyorken diğeri Esmaül Hüsna zenginliğine kapı aralıyor. İki şaşmaz yol gösterici olan Kur'an ve sünnet de bu kitapta genişçe yer buluyor kendine. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin önderliği, çocuklara sevgisi satırlardan okuyucusuna ulaşıyor.